Bu adaletsizliği bu arada çeker biliyor musunuz dünyada? Hava filminden biliyorsunuzdur bu kısmını. Ee, Mâ asâbeküm min musibetin febimâ kesebet eydîküm. Başınıza gelenler.
Kendi yaptıkları.
Ya pratikleri olabilir.
Hah, en azından buraları öğrenmişler maşallah. Ya afan kesir. Allah Zülcelal çoğunda affeder. Allah Zülcelal bunlar için ne yapıyor biliyor musun? Bunlar ne yaptı? Haksızlık yaptı değil mi hüküm verirken? Allah Zülcelal de aynı durumu onları düşürüyor. Adamın haklı olduğu bir durumda bunları haksız düşürüyor, haksız çıkarıyor biliyor musun Allah Zülcelal? Bu yaptıkları, bu şekilde hüküm verdikleri için. Böyle önemli bir konuda. O da nasıl oluyor? Evvelâ yeravnennehum yuftenne fî küllâ merraten ev merrateyn. Bir onlar görmezler mi ki yılda bir ya da iki kere büyük sınanırlar. Sümme lâ yetûbûne ve lâ hum yezzekkerûn. Bak bakayım hiç tövbe eden var mı? Geri dönen var mı? Allah Zülcelal bu yaptığı haksızlığı birebir yaşatıyor. Çocuk ölümüne haklı biliyor musun o konuda? Ama o haksızlığı Allah Zülcelal bak kulum nasılmış hani bu terbiye yöntemlerinden birisidir. Kendisi de ona düşerse belki anlar diye Allah Zülcelal aynısını veriyor ona. Ama bizimki anlıyor mu?
Hayır.
Ne tövbe eder ne dönüş yapar. Bir de üstüne daha da söver. Ben böyle hayatın, ben şöyle şeyin. Yıkılır ortalık. Neyse. Adaletsiz davranmak çok hoş bir şey değildir özellikle. Yani adaletsiz bir adam hiçbir zaman iyi değildir. Bugün sana iyi davranıyor olabilir ama ertesi gün sana aynı adam kötü davranabilir mi?
Davranabilir.
Adamın adaleti bozuksa, hani mizanı bozuksa her şeye bozuktur bu adamın. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bu kadar önemli.